Ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Sen dünyanın en güzel babasısın.
Neden?
Çünkü seni sevdiğim için.
Çok teşekkür ederim.
Seni sevdiğim için sana dünyanın en güzel babası diyorum.
Sen bir tanecik bir kızsın ya.
Baba, seni sevdiğim için sana sürekli dünyanın uyuduğun zaman sürekli sana dünyanın güzel babası diyorum. Anneme de dünyanın güzel annesi diyorum. Babacığım, yağmur yağıyor. Kaçacağım miyim?
A few moments later.
1, 2, 3, 4. Başla.
Başlayalım o zaman.
Başladım.
Hadi bakalım. Çakamadın, çak. Öbür elinde çak. Hadi başlayalım bakalım. Gel yardım et. Parkuru anlatıyorum şimdi sana, tamam mı? Bak şimdi. Önce buraya çıkıyorsun böyle. Buradan böyle hop. Kaydık. Tamam mı?
Evet.
Kaydıktan sonra bunun altından geçiyoruz. Böyle. Geçiyoruz altından. Tamam mı?
Tamam.
Sonra geliyoruz bunun üstünden geçiyoruz. Geçtik mi üstünden?
Geçtik.
Bunun burasından geçiyorsun. Koşarak. Koşuyoruz.
Tamam.
Buradan koşuyoruz. Geliyoruz sonra senin yeni bulduğun tahterevalliye.
Evet.
Böyle tahterevallini yapıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Böyle. Sonra da geliyoruz. Atımıza biniyoruz. Atımıza biniyoruz ve tekrardan buraya. Tamam mı?
Evet, tamam.
Başlayalım mı o zaman?
Başlayalım.
Haydi. Kaydıraktan kayıyoruz.
Böyle kayıyoruz.
Evet. Sonra ne yapıyorduk? Aşağıdan, alttan, alttan. Altı unuttuk. Alışacağız parkura, alışacağız. Evet, alttan.
Baba, alttan geçmek çok zor.
İşte biraz zorlayacak seni. Şimdi üstten. Şimdi tırmanma parkurundayız.
Tırmanma mı?
Tırmanıyoruz, evet. Dön dolaş.
Biraz.
Daha hızlı, daha hızlı. Öbür sehpanın etrafından dolaşmayacak mısın? Evet.
Çalışalım.
Sonra senin yeni keşfettiğin tahterevalline geçiş. Tahterevalli parkuru tamamen unuttun. Parkuru tamamen unuttun. Sen nasıl Survivor olacaksın? Hadi bakalım.
Ay, ay çatı var.
Tahterevallimizi de yaptıktan sonra
Kim kaydı?
kaydı mı?
Evet.
Allah Allah. Bir daha.
Ben düzeltirim.
Düzelt.
Ay, 8'de de oldu. 2'de de oldu biraz.
Aşkım onun yerinin çok kusursuz olmasına gerek yok.
Bunu da su kadar artık.
İlla detay ayarlarımızı yaptıktan sonra oyunumuza devam edebilir miyiz?
Evet. Evet.
Kusursuzluk abidesi.
Ay kaydık. Atımıza binip tekrardan
Serçedim bunu.
güzel kaydırağa geri gidiyoruz. Hadi bakalım.
Atım dedi doğru sesi.
Git bakalım atınla.
Anne kısındı baba.
Getir elini. Getir elini. Geçti mi?
Etmedi. Ay.
Ay aha. Daha bir kere parkuru tamamlayamadık. Evet, Deren Ada hemen tamir işlerine giriyor.
Ay ayağım ayağım.
Atımızın... Ay, ay ortalık karıştı.
Ay ay ayağım. Ay bu da dişsiz parçamız.
Nasıl tamir ediyoruz onu?
Böyle.
Aferin. Şimdi atımızı düzeltelim tekrardan. Atımızı tekrardan binilebilecek konuma getir. Önce insan mı acaba?
İnsan mi?
Evet, insan atını sanki daha kolay kaldırırsın.
Affedersiniz, bana yardım edebilir misiniz?
Tabii ki. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Evet, atımızı kaldıralım.
3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
İşte.
Evet. Evet, artık atımıza binip parkurumuza devam edebilir miyiz acaba?
Ay!
Ay.
Ayağımı çarptı.
Evet.
Birazcık ileri. Birazcık ileri geldi.
Peki şimdi ne yapacağız?
Şimdi bunlara.
Atımıza binip parkurumuza devam etmeyecek miydik?
Bununla devam edeceğiz.
E tamam, hadi sen o zaman istediğin gibi kullan. Parkını istediğin gibi kullan.
Sen de devam devam diyeceksin.
Sıralı yapmayalım. Devam, devam.
Ay, ay altında atmıyor ki bunu.
E sen götürdün oraya dibine kadar koltuğun, öyle oldu.
Ay atı çarptı.
Bence bak şöyle yapalım. Gel.
Evet.
Atımızı biraz daha çekelim o zaman şöyle. Aldık atımızı. Sen onu düzelt. Birazcık daha bu tarafa getir. Evet, rahat rahat artık tahtıravallini yapabilirsin.
Su kaldı artık. Sen atın da böyle de getirelim. Olur mu baba?
Yine olur tabii ki, neden olmasın. Sen nasıl istiyorsan, senin parkın.
Masa devir oldu. Masaya çarptım.
Evet.
Önce buna başlıyoruz.
Başla. En başa geri döndük. Tamamen bizim yaptığımız.
Baba hiç saymayı unuttum.
<laughs> Neyi sayacağız?
Tabii ki parkura başlamadan saymalısın.
Sayıyorum o zaman.
Evet.
3, 2, 1, başla.
Bir, bir, başla. Öpebilir misiniz?
Beni mi öpeceksin? <laughs> Elimi öpmene gerek yok. Tamam ama parkura başlasan iyi olur artık. 3.
Ben koltuğuna değil sonra geri çıkayım, olur mu?
Olur, sen nasıl istiyorsan.
Kartın aklına dedim.
Gir bakalım.
Dedim.
Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Sayacağız ve başla diyeceğiz.
Sayıyorum. 3, 2, 1, başla.
Ay. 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 Yardım eder misin baba bana?
Hayır etmem. Senin çıkman lazım.
Ay. Ama çıkamıyorum ki çok zor.
Sen çıkarsın. Senin oradan çıkamaman. Sen Deren Ada Gödek. Sen oradan çıkamayacaksın. Sen çıkarsın oradan ya.
Ne? Hayır çıkamazsın dedim.
Çıkarsın dedim. Çıkamazsın demedim. Yanlış anladın beni. Çıkarsın sen oradan dedim. Seni bulamıyorum. Gel buradan çık.
Etrafı sarılı olduğu için çıkamıyorum.
<laughs>
Çok zor.
Hadi aşkım.
Ah, çok zor.
O zaman Deren Ada orada kalıyor ve bugünkü videomuzu sonlandırıyoruz. Çünkü Deren Ada oradan çıkamadığı için ben de artık parkurunu topluyorum onun. Deren Ada'yı koltuğun arkasına bırakıyoruz. Onu oraya hapsettik. Aslında biz de hapsetmedik. Kendisi girdi onun oraya. Ama girdiği yerden çıkamıyor. İşte yaramaz bir çocuğun hazin sonu.
Hayır çıkabiliyorum.
Allah Allah!
<laughs>
Nasıl çıktı sen? Çıkamıyordun ama oradan.
Sandalyeye basın.
Sandalyeye basıp demek ki çıkabiliyor musun? Sen bize ne yaptın? Oyun mu yaptın?
Evet şaka yaptım demek ki.
Şaka yaptın yine. O zaman yapıyor muyuz parkuru? Devam mı oyuna?
Evet devam. Şu kaydığımı göstereyim.
Göster.
Çekik.
Dik.
Küstüm. Küstüm ya.
Düştün ya.
Tekrar çekik yapacağım.
Kay bakalım tekrardan.
Çekik. <laughs>
Kayarken ne diyorsun?
Çekik diyorum.
Çekik. Çekik ne?
Çekik benim televizyonumdur. Çekik benim televizyonum.
Televizyonun.
Hayır. Çekik benim en lazım olan insan.
En lazım olan iş yani çekik.
Evet.
Doğru anlıyorum değil mi? Çekik.
Evet çekik benim insanımdır baba.
Eşyan senin.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3, başla.
Açık arkadaş.
Önce kaydıraktan kayıyoruz. Evet, koş. Parkurun altından geçiyoruz. Sürün, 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 sürün. Şimdi üstünden.
Anne düşersin
Evet, üstünden, üstünden atla. Sehpaların etrafından dolaşıyoruz.
Önce geliyorum.
Evet.
Sen de bunun sen de buradan
Evet. Harikasın. Tahterevalliye binmemiz lazım.
sen de bana sarı.
Evet.
Binemedim.
Hızlı, hızlı, hızlı. Ödül kaçacak, ödül kaçacak. 1, 2, 3. Atla. Hop. Tekrar kaydıra. Hızlı, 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 hızlı. Bravo. Sandalyenin altından. Altından geçiyorsun sandalyenin. Sandalyenin altından <laughs> geçiyorsun. <laughs> Parkuru şaşırdı Deren. Evet, devam. Sürün, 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 sürün. Bravo, bravo, bravo. Şimdi yukarı. Evet.
Binemedim.
<laughs> Atla. Diğer tarafa atla.
Hayır, buradan atlıyorum.
Evet, sehpaların etrafından dolaşıyorsun. <laughs> Çabuk dolaş, tahterevalliye bineceksin daha.
Bunlar
Dolaş, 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 dolaş. Oo. <laughs> Evet. Bravo, bravo.
ay,
Harika.
saçı da var diyor muydu?
<laughs> Yamuldu mu?
Evet. Yumurta düzelttim ben de.
Tamamdır. Atımıza biniyoruz. Ve yarışı tamamlıyoruz.
Anne sen
Bitirdin mi parkuru?
bu bitireceğim.
Tamam.
Bitti.
Güzel bir poz ve öpücük verirsen. <laughs> Hepinizi öpüyorum.
Hepinizi öpüyorum.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs>
Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Canım annem, sevincimsin, bir sözünle dünyamı değiştirirsin.